Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aşkım ve sizlerle birlikte alışverişe gidiyoruz. Nasıl bir alışveriş arkadaşlar? İlk önce Şok'a gideceğim. Şok'tan alacağım birkaç makyaj malzemesi gibi böyle şeyler var. <laughs> e, Şok'a gideceğim. E, Şok'tan sonra e, Kozaların orada BİM var. Çok güzel BİM. Oradan e, bu salı çok güzel şeyler geldi. Bir sürü şey alacağım. Ondan sonra Gratis'e gideceğim oradan. Gratis'ten e, makyaj temizleme suyu ve birkaç şey daha alacağım. Hadi o zaman hazırlanalım hemen. Aşkımla birlikte hazırlanacağım. Hazırlanıp geliyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, biz hazırlandık ve geldik. Aşkıma ve bana sprey sıktık saçlarımıza böyle. Çantamı da aldım. Sadece telefonum var çantamda. Hadi o zaman gidelim. Evet arkadaşlar, o zaman orada görüşürüz. Evet canlarım, geldim. Ben şimdi şoka geldim arkadaşlar. Ee, bir baktım aradığım şeyler burada mı? Hepsi burada. Ve arkadaşlar gratis'e gitmeme gerek kalmayacak büyük ihtimalle. Çünkü e, aradığım makyaj temizleme suyunu burada buldum. Hadi o zaman alışveriş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi şoktan çıktık. BİM'e doğru gidiyoruz. Kendime çok güzel beklenmedik bir şey aldım, orada gördüm. Ee, dudak kalemi alacaktım ama annem izin vermediği için almadım. Yaşım var dedi. Ben de tamam dedim canım anam. Yaşım olunca alırım, alırım. Bu arada çok da ucuz bir dudak kalemiydi. Size tavsiye edeyim. Siz alın. altmış T L'ydi. <laughs> Ama almadım. Neyse, BİM'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi BİM'e geldim. Ee, şimdi buradan da alacağım çok şey var. Ee, buradan gördüm. Geçen salı gelecek şeyler gelmiş. Şimdi hepsini alacağım. Ve evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben eve geldim ve bir poşet dolusu şey aldım. Bunların hepsini BİM'den almadım. Şok'tan da aldım ama bir poşete koydum hepsini. Bir poşet dolusu şey aldım arkadaşlar. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Bayıldım. Bu arada annem bunu almıştı ya bana, hani bunun birincisini bitirdim ben, ikincisini de aldım arkadaşlar. Çok kullanmak istemiyordum buna e, şey biter diye. Çünkü bu aldıklarımla birlikte kullanmaya başlamak istiyordum. Annem dedi deli misin kullan dedi, yine alırım dedi. O yüzden kullanacağım. Bu da e, birincisi bitiyor. Az kaldı ondan. Ben onu anneme verdim. Yenisini çıkarttım. Bunu da hiç kullanmadım. Bunlarla beraber kullanayım diye. Evet arkadaşlar, çok güzel olacak. Bir sürü bakım malzeme falan aldım arkadaşlar kendime. Hadi o zaman onları açmaya başlayalım. Acaba size heyecanlandırıp da bunları part ikide mi açsak? Bence öyle yapalım. Bu arada çoraplarımı BİM'den almadım. E, çünkü BİM'de o çorapları bulamadım. on dört liraya olan çorapları. O yüzden kendime e, kardeşim şey aldı. Bir yerden çorap aldım diye geldi. Arkadaşım aldı bana diye. Ben de oradan aldım kendime çorap. Part ikide görüşürüz. Part ikide göstereceğim bunları.